Ada, büyükannesinin tavan arasında eski bir sandık buldu. Sandığı merakla açtı ve içinden bir hazine haritası çıktı. Haritayı inceledi ve heyecanla, "Bu harita yakındaki bir adada saklı bir hazineyi gösteriyor. Hadi hazineyi bulalım." Hemen en iyi arkadaşı Can ve köpeği Pati'yi çağırdı. Can geldiğinde Ada haritayı gösterdi. "Vay canına, bu gerçek bir hazine avı olacak. Pati de bizimle geliyor değil mi?" "Tabii ki, Pati her zaman yanımızda." Üç kafadar sandalla adaya doğru yola çıktı. Pati, sandalda kuyruğunu sallayarak heyecanını belli ediyordu. Ada haritayı tekrar inceledi. Haritada bir bilmece var. Güneşin battığı yerdeki kayanın altını kaz. O zaman güneşin battığı yere gidelim. Adaya vardıklarında güneşin battığı yerdeki kayanın altını kazmaya başladılar. Bir süre sonra kayanın altında gizli bir geçit buldular. Ada heyecanla, "İşte burada, hadi içeri girelim." Gizli geçitten ilerlediklerinde kendilerini büyük bir mağarada buldular. Mağarada bir sürü tünel vardı. Can şaşkınlıkla, "Bu tünellerin nereye gittiğini merak ediyorum. Hangisini seçelim? Haritaya bakalım. Ah, işte yeni bir bilmece. Su sesini takip et, hazine orada." Su sesini takip ederek ilerlediler ve bir şelalenin önüne geldiler. Şelalenin arkasında gizli bir oda olduğunu fark ettiler. Pati heyecanla havladı. "Hav hav!" "Evet Pati, orada bir şey var." Şelalenin arkasındaki odaya girdiklerinde büyük bir hazine sandığı gördüler. Ada sevinçle, "Sonunda bulduk. Hadi sandığı açalım." Sandığı açtıklarında içinde eski aile fotoğrafları ve hatıralar buldular. Can biraz hayal kırıklığıyla, "Bu kadar macera sadece fotoğraflar için miydi?" "Hayır Can, gerçek hazine bu. Bu fotoğraflar ailemizin geçmişini anlatıyor. Bu hatıralar altından daha değerli." Pati kuyruğunu sallayarak onayladı. Ada fotoğraflara baktı ve gülümsedi. "Büyük anneme bunları göstermeliyiz. Belki bize hikayelerini anlatır." Eve döndüklerinde büyük anneleri onları kapıda karşıladı. Ada heyecanla sandığı gösterdi. "Büyük anne, tavan arasında bir hazine bulduk. Ama hazine altın değil, hatıralarımız." Büyük anneleri gülümsedi ve sandığı açtı. "Ah, bu fotoğraflar. Bunlar benim çocukluğumun hatıraları. Hadi hep birlikte bu hatıraları keşfedelim." Hep birlikte oturdular ve büyük annenin anlattığı hikayeleri dinlediler. Ada, Can ve Pati gerçek hazinenin aile ve hatıralar olduğunu bir kez daha anladı.